Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, uzun zamandır beklediğim bir kargonun kutu açılımını yapacağız. E, o zaman hemen açalım. Şöyle. Şimdiden bir şeyler gözüküyor. Şöyle. Turuncu bir şey var. Şöyle. Küplerin, küplerim görünmeye başladı. Şöyle. Bayağı da güzel paketlemişler. Açılmıyor. Yani küplerin kırılmadığından emin olabilirim. Heh. Şöyle o zaman ilk şununla başlayalım. Bu bir tane küp matı arkadaşlar. Bu e, hemen açayım bunu. Hatta makas var. Ama şey yapamadı. Heh. Şimdi lastiği de çıkartalım ve matımız böyle arkadaşlar. MoYu markalı. Bu arada arkadaşlar bu bayağı büyük yani. Bayağı. Altların altında makas var. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar yani böyle bir mat var. Şöyle masamızda dursun. Şimdi birazdan küplere geçeceğiz. Mesela şöyle kaldıralım. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane küçük MoYu lube'umuz var. Yani MoYu'nun küp yağı. Lube'u ne demek olduğunu bilmeyenler için açalım bunu da. Hiçbir kutuya falan paketlememişler. Önümde G A N üç yüz elli altı M var. Bakalım bunda nasıl bir hissiyat sağlayacak. Biraz jel gibi bir şey galiba ya bu. Şöyle biraz bulaştı. Arkadaşlar bu yapış yapış bir şey. Durun o zaman ben bir peçete alıp şunu bir temizleyeyim. Yani arkadaşlar bildiğiniz silikon gibi yani. Silikon gibi bir küp yağı yapmışlar. Ee, şimdi e, loop'u şöyle böyle dökmeyelim de yoksa dışında kalıyor. Şöyle. Şimdi bir karıştıralım. Hemen küpü şöyle loop'u da kapatalım hemen.
Şöyle kapattık. Şimdi karıştıralım küpümüzü. Umarım kötü kötü olmaz küp. Bakıyorum. Aslında küp bir güzelleşti gibi oldu ama şu anda küpün dışı full full yağ oldu da. O yüzden ama yine hissiyatı güzelleşti biraz ya. Aslında güzel bir şey. Bu MoYu Lube birdi. Bunun ikisi de var. İkisine de başka bir kutu açımında falan bakarız. Ne, neyse bu kalsın. Ee, arkadaşlar ben bir elimi temizleyip geleyim. Evet arkadaşlar, sıradaki küpümüz Stres çarkı zeka küpü arkadaşlar. Hem stres çarkı bu hem de <coughs> zeka küpü bu. Şöyle çıkarttık arkadaşlar. Mes şöyle bir döndürelim isterseniz. Şöyle dönüyor. Burada da bir tane kılavuzu çıktı. Küp nasıl çözülür ama yani zaten bu çok basit bir şey oldu. Basit bir şey gibi yani. Basit bir küp yani ya. İstiyorsanız bir çevirelim. Güzel dönüyor. Hem stres çarkı hem de zeka küpü arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar bunu da. Yani şöyle. Yani, e, şu güzel dönüyor. Mesela bunun da bir tane şekli vardı ya. Ben bu fotoğraflarında falan görmüştüm. Şöyle bir şey vardı. Şöyle. Şunu böyle yapıyorlardı. Ondan sonra şöyle bir şeydi galiba. Bu da heh, şöyle bir şeydi arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şöyle mesela böyle dönüyor mesela. Böyle, böyle de güzel bir şey. Neyse o zaman sıradaki küpümüzü açalım. Zaten bu kadar yani söyleyecek şeyler. Sıradaki küpümüz ise Clover pyraminx arkadaşlar. Clover pyraminx de eğlenceli bir küp olacağını düşünüyorum. Kutusu o kadar büyük gelmedi bana. Kutusundayken biraz küçük gibi geldi ama kutusundan çıkarınca sanki bir an bir büyüdü gibi bir şey oldu. Mesela böyle arkadaşlar güzel dönüyor, kötü dönmüyor. Şöyle karıştırabiliyorsunuz ama sadece böyle yapmayarak da mesela bunu yarım döndürdük diyelim. Bunu şöyle döndürebiliyorsunuz. Bunu böyle döndürüyorsunuz vesaire. Yani böyle karıştırabiliyorsunuz. Ee, şu anda takıldı. Ee, bir şey oldu buna ya.
Ee, dur ben şunu bir düzeltip geleyim. Ha, arkadaşlar şimdi ben bunu düzeltip geldim. Şöyle. Böyle mi yapmıştık? Neyse arkadaşlar. Evet, tam çözüldü. Yani bu da güzel bir küp. Bunu da hemen kenara koyup diğer küpe geçelim. Diğer küpümüz ise Lego'dan bir zeka küpü arkadaşlar. <clears throat> Bunu da hemen açalım. Lego'dan zeka küpü yani böyle garip gelebilir yani. Şöyle. Legolar burada. Küpse, küpün kendisi ise yani siyah şey burada. Güzel dönüyor aslında. E, çok çok da yani çok güzel dönmüyor ama yine iyi bu. İyi bir şey. O zaman ben bunu hızlı çekimde takayım, hızlı çekimde. Evet arkadaşlar, ben bunun şeylerini taktım. Bunlar da yedek olarak arttı. Bunları da bilmiyorum. Eğer bir tanesi parçası falan kaybolursa kullanırım. Hmm. Güzel ya aslında. Güzel küp. Lego'dan. Evet. Gerçek Legolarınızla bağlayabiliyorsunuz. Hatta ben hemen bir Legolarımı alıp geleyim. Evet arkadaşlar, birkaç tane Lego parçasıyla geri döndüm. Mesela şunu şöyle bir Lego parçası var bende. Şunu şöyle takalım mesela. Takılmıyor. Şey olduğu için, aralarında biraz mesafe olduğu için. Mesela mesa mesafe olduğu için takamıyorum arkadaşlar ama mesela şöyle falan yapamıyorum ama şöyle falan ya da şöyle falan mesela böyle oldu, şöyle yani böyle şeyler falan ya da mesela bunu böyle takalım, yani böyle şeyler falan takabiliyorsunuz. Yani gerçek legolarınızı da buna takabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman sıradaki küpümüz, küpümüzü de açalım, sıradaki küpümüzü de. Hmm. Bu da arkadaşlar Puppet küp arkadaşlar. Bu dünyanın en zor küpü galiba. Yani en zor küplerinden galiba. Daha zor var mıdır bilmiyorum. Varsa yorumlara yazın. Çok zor yapmışlar kutuyu. Açamıyorum yani.
Yırtmadan açamayacağız arkadaşlar. Kutuyu yırtarak açtık. Evet arkadaşlar ve Puppet küp böyle. iki çarpı ikiye benzeyebilir ama döndürdüğünüz zaman yani döndürdüğünüz zaman iki çarpı iki olmadığını anlayabiliyorsunuz. Zaten böyle bozuk bozuk şekillere giriyor arkadaşlar bu küp. Dünyanın en zor küpü arkadaşlar. Ama en kötü de dönmüyor yani. Güzel dönüyor aslında. Şöyle. Heh. Hmm. Ha, böyle arkadaşlar. Yani bu arada şöyle mesela kilitlenebiliyor mesela. Bak böyle döndüremiyorsunuz mesela. Mesela bunu böyle döndüremiyorsunuz. Yani bur buradaki hamleler kısıtlı, bir de şöyle içinde bir tane daha küp var yani. Bunun içinde bir tane üç çarpı üç var arkadaşlar. Mesela bir tane algoritma yaptım mesela. Bunda takılmadı. Yani takıldı şimdi. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Karıştırdım ben şu an. Muhtemelen çözemeyeceğim ben bunu. Ay. <laughs> Karıştırmak da istemezdim ama karıştırdım. Çözemeyeceğimi korkuyorum. Kutuda da başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, kutu açılımı bu kadardı. En çok sevdiğiniz küp hangisiydi? Onu da bir yorumlara, pardon bu yorumlara yazabilirseniz mutlu olurum. Ee, bir tane de lube, lube vardı. Bir tane de bu mat var zaten. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.